Fenerbahçe transfer bombası, Mesut Özil. İngiltere Premier Lig ekibi Arsenal'de son sezonunu geçiren Mesut Özil Fenerbahçe yol kesişimi için flash bir iddia var. Son dakika transfer gelişmesini yorumcu Sinan Engin aktardı. Transfer ile ilgili Londra'da aldığı Mesut Özil duyumunu aktaran Sinan Engin, Ocak ayındaki ara transfer dönemi öncesi Fenerbahçe taraftarını da havaya soktu. Mesut Özil'in adı özellikle geçtiğimiz yaz transfer döneminde Süper Lig ekipleriyle de oldukça sık anıldı, özellikle Medipol Başakşehir'in Şampiyonlar Ligi'nde oynaması sebebiyle Özil'in bu transfere sıcak bakabileceği iddia edilmiş ve İstanbul'da yaşamak istediği belirtilmişti. The Mirror, Mesut'un Londra ekipleriyle anlaşamaması durumunda yeni adresinin Türkiye olacağını iddia etti. Haberde, Londra'da yaşamayı çok seviyor ve şehirden ayrılmak istemiyor ama eğer farklı bir ülkede forma giyecekse bu Türkiye olacak, ifadeleri yer aldı. Mesut Özil yedi Haziran iki bin on dokuzda hayatını Amine Gülşe ile birleştirmişti. Bu transferi en fazla isteyen isimlerden biri de hiç kuşkusuz Amine Gülşe olacak. Fenerbahçe taraftarının takımda en çok görmek istediği ve bunu sosyal mecralarda da dile getirdiği isimlerden birisi olan Mesut Özil için iş iyice ciddiye biniyor. Arsenal'de kadro dışı kalan ve sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Mesut Özil'in devre arasındaki adresini Sinan Engin duyurdu. Sinan Engin, Mesut Özil'in yüzde doksan ihtimalle Fenerbahçe'ye transfer olacağını belirtti. Daha fazlası için K A N A L I M I Z A abone olabilirsiniz. Sahada en iyi performansı gösterecek futbolcuya formayı vermeye çalıştığını ve futbolun sürekli değiştiğini söyleyen Erol Bulut, Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Kaliteli, büyük takımda oynamış futbolcularımız olabilir ama futbol sürekli değişiyor, on sene önce farklı çalışmalar yapmış olabilirler ama ben hiçbir zaman bu futbolcunun ismi var ve oynaması gerekiyor demedim. Sahada en iyi performansı verecek, Fenerbahçe'ye üç puanı getirecek kimse o oynayacak, ifadelerini kullandı. Kendisi için bu sezonun önemli olduğunu anlatan kırk beş yaşındaki teknik adam, kimsenin, kendisi üzerinde baskı kuramayacağını vurguladı. Kendi baskımı kendim yapıyorum, ifadesine yer veren Bulut, baskı her yerde vardır. Ben kendi baskımı kendim yapıyorum, kimsenin yapmasına gerek yok. Gittiğim her kulüpte hedeflerim oldu, o da bana bir baskı. Bu Malatya'da da öyleydi, Alanya'da da öyleydi, değerlendirmesinde bulundu. Yavaş yavaş istediğimiz noktaya geliyoruz. Bir hafta göklere çıkartılıp diğer hafta yerin dibine sokulduklarını hatırlatan Bulut, sözlerini şöyle sürdürdü, biz en yukarı çıksak da çizgimizi bozmadık ve aynı çizgide devam ettik.
Takımımız henüz yüzde yüze gelmedi ama amacımız o ve oraya doğru yaklaşıyoruz. Pandemi dolayısıyla iki ila üç oyuncu aramızdan ayrılabiliyor, hastalıklar, sakatlıklar oluyor. Sezon başından beri stoperde farklı tandemleri kullanmak zorunda kaldık. Bazı maçlarda istediğimiz gibi olmadı, iki bekimiz birden sakatlandı, Gökhan sakat sakat oynadı. Orada sıkıntı yaşadık. Yavaş yavaş istediğimiz noktaya geliyoruz. Bazı arkadaşlarımızın performansında dalgalanmalar oldu. Bu da takımın ahengini bazen bozabiliyor. Biraz daha zaman lazım. Erol Bulut, ligde geride kalan haftalar itibarıyla iyi bir durumda olduklarını belirtti. Sonuçlandırmada sorun yaşamamış olmaları durumunda dört ila beş puan daha fazla toplamış olabileceklerini de vurgulayan Bulut, şu anda yirmi üç puandayız. Sezon başında sorsalar on bir maçta yirmi üç puana kimse hayır demezdi. Benim düşüncem takım henüz yeni. Takım bu kadar yeni olmasa üç ila dört puan daha fazla alabilirdik. Yine de kötü bir durumda değiliz, iyi bir durumda olduğumuzu düşünüyorum. Samatta ve Ademi sakatlandı, Cisse geç geldi. Bunların tamamını hesapladığınız zaman şu an iyi bir yerdeyiz, diye konuştu. Sivasspor'a İsrail'de çirkin uygulama. Mecnun Otyakmaz, niyetleri bize eziyet etmekti. İsrail'de havalimanında çirkin uygulamaya maruz kalan Sivasspor Türkiye'ye döndü. Sivasspor Başkanı Mecnun Otyakmaz, bilerek ve isteyerek kendilerine eziyet edilmek istendiğini söyledi. Sivasspor UEFA Avrupa Ligi L grubu altıncı hafta maçında İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv ile karşılaşan Sivasspor, İsrail'de havalimanında çirkin bir uygulama ile karşı karşıya kaldı. Çeşitli bahanelerle saatlerce havalimanında tutulan kafile sabah saatlerinde Türkiye'ye döndü. Sivasspor Başkanı Mecnun Otyakmaz, kafileyi taşıyan uçak Sivas Nuri Demirağ Havalimanı'na iner inmez basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Mecnun Otyakmaz, niyetleri bize eziyet etmekti. Sivasspor Başkanı Mecnun Otyakmaz saatlerce bekletildiklerini belirterek, bize birinci otuzda havalimanının kapanacağını söylediler. Biz de bunun için planlarımızı buna göre yaptık. Devre arasında eşyalarımızın büyük bir bölümünü havalimanına gönderdik. Yine devre arası arkadaşlarımız gidip uçuş kartlarımızı hazırladılar. Onlar da bizi bir nolu terminale yönlendirdiler. Amaçları herhalde insan olmayan yerde bizi daha uzun süre tutmaktı. Orada bize otomatik geçiş sisteminin arızalandığını söylediler.
Hiçbir kapıdan geçemedik.
Daha sonra tek bir personel manuel olarak işlemlerimizi yapmaya kalktı. Tek bir kişinin bile işlemi çok zaman alıyordu. Bize yardımcı olmaları konusunda görüşmelerde bulunduk.
Hiçbir şey değişmeyince küçük çaplı bir protestoda bulunduk.
Uçağın kalkma vaktine az bir süre kala işlemler hızlandırıldı.
Bize uçağı göndereceklerini düşündük. Bizleri iki ayrı otobüse bindirip havalimanının içerisinde epeyce dolaştırdılar. Neticede havalimanının kapandığını, uçamayacağımızı söylediler. beşinci otuza kadar bizi tuttular. Benim üzüldüğüm şey, biz misafirperveriz. Tüm misafirlerimize elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Bize kim nasıl davranıyorsa biz de onlara öyle davranalım artık.
Artık yeter.
Her seferinde bu tip şeyler yapıyorlar. Daha önce de o ülkeye gittiğimde bu tip şeyler yapılmıştı. Bunlar yapılmaya devam ediyor. Biz de onların takımlarına böyle şeyler yaparsak bir daha bizlere böyle davranmazlar diye düşünüyorum, dedi. Dalga geçer gibi özür dilediler. Otyakmaz yaşananlardan sonra İsrailli yetkililerin dalga geçer gibi özür dilediklerini belirtip, uçağımız beşinci otuzda kalktı. Bizi yaklaşık iki saat oyaladılar. Sadece kırk üç kişiyiz. Bilerek isteyerek bunu yaptılar. Şimdi özür diliyormuş gibi davranıyorlar ama dalga geçer gibiler. Kesinlikle art niyetliydiler ve amaçları bize eziyet etmekti. Maccabi kulübünü de kınıyorum. Çünkü onlar buraya geldiklerinde onlara burada gayet iyi davrandık. Onların da biraz gözleri üzerimizde olabilirdi. Biz bir nokta üç sıfır ile beş nokta üç sıfır arasında uçuş olmadığını biliyorduk. Ona göre tedbirlerimizi almıştık. Niyetleri bize eziyet çektirmekti. Ama bunu başaramadılar, dedi. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Otyakmaz, yaşanan tüm olumsuzluklara ve alınan mağlubiyete rağmen takımını kutlayarak şunları söyledi. Bugün onların Hanuka bayramıydı. Biz onların bayramlarını kutladık. Karşılıklı hediyeleşmeler oldu. Ama, Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu, gibi oldu. Sonra yeterince rahatsız edici şeyler oldu. beşinci otuzda uçak kalktı. Arzu ettiğimiz sonucu alamadık ama bu şartlarda, bu pandemi ortamında iyi mücadele gösterdikleri için hem oyuncularıma hem teknik heyete teşekkür ediyorum, diye belirtti. Süper Lig on ikinci hafta mücadelesinde Fenerbahçe ile Yeni Malatyaspor kozlarını paylaştı. Kadıköy Ülker Stadyumunda oynanan karşılaşmayı üç sıfır kazanan Yeni Malatyaspor önemli bir üç puanı hanesine yazdırdı. Konuk ekibe galibiyeti getiren goller Adem Büyük, Umut Bulut ve Yusuf'tan geldi. Bu sonuçla Yeni Malatyaspor puanını on altıya yükseltirken Fenerbahçe yirmi üç puanda kaldı. Kanarya, gelecek hafta Gaziantep'e konuk olacak. Yeni Malatyaspor ise Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Kadıköy'de üst üste üçüncü mağlubiyet. Süper Lig'de her sezon iç sahadaki başarılı grafiğiyle dikkat çeken Fenerbahçe'de bu sezon tam tersi bir tablo yaşanıyor. Son olarak Yeni Malatyaspor'a üç ila sıfır mağlup olan Sarı Lacivertliler, Konyaspor ve Beşiktaş maçlarının ardından üst üste üçüncü karşılaşmada Kadıköy'de puanla tanışamadı.
P E L K A S yine T A M A M L A Y A M A D I. Fenerbahçeli futbolcu Dimitris Pelkas, Yeni Malatyaspor maçının yetmiş birinci dakikasında oyundan alındı. Yunan futbolcu böylece sahada yer aldığı sekiz lig maçının tamamında doksan dakika forma giyemedi. Fenerbahçe ile Yeni Malatyaspor arasında oynanan maçta sarı lacivertli futbolcu Dimitris Pelkas yine maçı tamamlayamadı. Müsabakanın yetmiş birinci dakikasında oyundan alınan Yunan futbolcu yerini Novak'a bırakırken, bu sezon ligde forma giydiği sekiz müsabakada da doksan dakika sahada kalamadı. Yunan oyuncu, sarı lacivertli formayla bu sezon sekiz maçta bir gol atıp iki asist yaptı. Nokta.
six three three, his qualification score, a five point eight difficulty. The last three times he's been in an international competition in this arena, he's won the Still Rings title. Goes so securely into the Maltese position. Establishes his iron cross nicely. Yes, that is how you start a Still Rings final.
Trabzonspor'un hocası Abdullah Avcı, Kayserispor maçı sonrası takıma sert çıktı. Beraberliğe sevinecek halimiz yok diyen Avcı, bizim oyunumuz da, potansiyelimiz de asla bu değil. Kötü oynama hakkınızı kullandınız diye bakmak istiyorum. Çok çalışacağız ve kendimize geleceğiz. Böyle bir oyun son olsun, sözleriyle futbolcularına Trabzonspor macerasındaki ilk ciddi uyarısını yaptı. Abdullah Avcı yönetiminde yenilgisiz yoluna devam eden Trabzonspor, takım performansı anlamında en sıkıntılı maçlarından birini ise Kayserispor'a karşı oynadı. Bordo Mavililer mutlak galibiyet parolasıyla çıktığı deplasmanda sıfır ila sıfırlık sonuca razı olurken, skordan ziyade sergilenen görüntü Fırtına'nın hocasını hiç memnun etmedi. Karşılaşma sonrası net şekilde, oyundan memnun değilim, diyen tecrübeli çalıştırıcının, soyunma odasında da takımına sert çıktığı öğrenildi. Kopuk ve uyumdan uzak. Beraberliğe sevinecek halimiz yok, diyen başarılı hoca, inanılmaz kopuk ve uyumdan uzak bir görüntü verdik. Sanki ilk kez bir arada oynuyor gibiydiniz. Bizim oyunumuz da, potansiyelimiz de asla bu değil. Kalitenizin çok daha fazla olduğunu biliyorum.
Kötü oynama hakkınızı kullandınız diye bakmak istiyorum, ifadelerini kullandı.
Hep beraber başaracağız.
Futbolcularını uyaran Avcı şöyle devam etti, biz Trabzonspor'uz. Her zaman en iyisini ortaya koymalıyız. Bu maçtan gereken dersleri çıkartacağız, çok çalışacağız. Çünkü çok eksiğimiz var. Kendimize geleceğiz. Böyle bir oyun son olsun. Tekrarlanmasın. Her şeye rağmen size inanıyorum. Bu takım başaracak ve hep beraber yapacağız.